Evet, geldim Troy. Konuş bakalım, ne diyeceğim bana.
So, what do I have to do?
You need to install it at the highest place possible.
Ne yapmam gerekiyor?
That way we'll have the best chance to break through.
Mümkün olan en yüksek yere yerleştir.
Okay, so let me guess. I need to head out to that giant antenna tower at the edge of town?
Karıştırmayı aşmamız gerekiyor.
The fastest way is through the sewers. Savvy will guide you over the radio.
En hızlı lağımlardan gidersin.
So contact him when you get to the other side.
Sevi sana rehberlik edecek diyor.
And Crane, when you install the amp, make sure to set the correct frequency on your radio.
Telsizini doğru frekans ayarla. Bu işi becerirsen bütün dünya seni duyar.
Pull this off, and the entire world will hear you.
Let's hope so.
Umarım becerebilirim.
See you, Troy.
Görüşürüz Troy. Selam millet. Ben İlhami. Nasılsınız? İyi misiniz? Hadi görevimizi yapalım. Ne tarafa doğru gideceğiz? Herhalde bu tarafa doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Lağımlara gidiyoruz. Eski mekana dönüyoruz o zaman. Şuradan şöyle hop. Tamam. Gidelim lağımlara. Yapalım görevimizi. Hürme lan. Vaa diyor bir de. Hop. Tutunduk. Güzel. Buradan şu tarafa doğru zıplayıp. Tamamdır. Devam. İki zombi tokatlayalım da kendimize gelelim ya. Neredeyse bir aydır video çekmiyorum. Ha, çekmememin sebebi 2 hafta hastaydım. Geri kalan 2 haftada da sınav stresiydi falan filan. Sınava çalışıyordum. Burası mı? Değilmiş. Sınava çalışıyorum. Biraz da onun stresini atmış olurum. Hem bana da iyi gelir. Vur lan. Aferin sana, iyi vurdun. Nasıl vurdun lan? Ha, sen miydin? Geber la. Ben de şu yarma bana vurdu zannettim. Nasıl vurdu diye şey yaptım bir an. Yanlış yola gidiyorum. Stres yaptım. Bağırmayın lan, stres yapıyorum. Hadi tutunur. Tutunmadı. Kanca attım, tutunmadı. Neyse. Yaklaştık yaklaştık. Dedim kanca attım belki tutunur ama tutunmadı. Tamam, kapı nerede? Primi falan boş ver. Kapı nerede? Çık şuradan. Demek ki neymiş? Tutunmuyormuş.
Şuraya tutunur musun? Tutunursun. Aferin Crane. Crane başkan. Bu ne? Al lan. Ateş mi etmem gerekiyor ona? Yo. Yerden seken mermiyle mi şey oldu ya, yoksa bu düştü mü? Sanki yerden seken mermi denk geldi gibi şey yaptım da öyle değilmiş. Lan düşme. Aşağıya nasıl inebiliriz? Böyle inebiliriz. Peki burada niye bitki var? Hop. Aa, öylesine bitkiymiş. Pek de önemli değil. Yolumuz bu taraftan mı? Gerçekten lağımlara gidiyoruz bu arada. Ha, şunları da araştıralım. Boş geçmeyelim. Yukarı çık. Tamam çıkalım. Şuradan çıkarız. Ha, şu kasayı da açalım. Sprey. Kokuyoruz demek ki sprey aldık. Böyle bir fıs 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 yapalım her tarafımıza. Lağıma girelim.
We need to make sure the signal's strong enough to get past the jamming.
Yanlış mı hatırlıyorum ya? Lağım eski mekan değil miydi? Eski mekana dönüyorduk. Harran'a. Galiba öyle değilmiş. Oğlum çok gerici ortamlar ya. Ama en azından şu fenerimiz sınırsız. Ne garip bir sessizlik. Zombi çıkacaksan çık artık. Germe beni. Burnum kaşındı. Bende kayma var mıydı? Oo varmış. O kadar uzun süredir oynamıyorum ki unutmuşum. Fazla koşmadan. Var mı etrafta zombi?
Fuck it. Is that a kid? No way.
Yapma. Çocuk sesi mi? Gene mi ya? Birkaç bölüm öncesini hatırlarsınız arkadaşlar. Tam bölüm ismini hatırlamıyorum da orada da bir tane çocuk vardı. Bağırma lan, bağırma. Şerefsiz. Nerede göremiyorum ki yerini. Gördüm seni. Geber. Arkamdan ne çıktı lan? Boğuluyorum burada da.
I didn't shut it up fast enough, shit.
Ötede kalın la. Kal, ötede kal. Geber.
Geber. Yan. Koş koş koş. Hop. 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 Bam. Bam. Mermi bitti. Yanlışlıkla iki kere bastım korkudan. Bir daha var. Canım çok az. Hızlıca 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 bas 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 bas. Ne yapmam gerekiyor? Yolu bulmam gerekiyor. Ben niye burada duruyorum hala? Oğlum bura değil, bura değil, bura değil, bura değil, bura değil. Buradan da çıkamıyorum. Yol ne tarafta? Burası mı? F F F F F F F F. Geberin oğlum. Geber. F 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 F. Aç artık kapıyı. Aç artık şu kapıyı. Koş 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 koş. Cam basayım bir taraftan da. Koş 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 koş. Bu taraf mı yolumuz? Bir sessizleştik biraz. Aşağıdan mı? Wow. Umarım doğru yoldayımdır. Yol ne tarafta lan? Dur zehirlendim dur. Ha burası çıkış. Lan tutun. Geçtim geçtim geçtim. Ha, çok stres oldum arkadaşlar. Bir kez daha mı yukarı? Aşağı düşüyordum az daha. Nasıl lan? F'yi de bastım. Dur dur lan dur lan dur lan dur lan. Çok dar. Koş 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 Crane koş Crane. Biraz daha yukarı. Aga çok fazla, ben bunlara yetişemem. Benim o kadar mermim yok. Kurtuldum mu? Hadi. Oh. Rahatladım. Gerçekten rahatladım bu arada.
Bak bu ne stres böyle.
Beautiful weather.
Hava da pek güzel.
This must be the place.
Burası olmalı. Gece atlatıldı. Görülmedin. Hayır ben bayağı stres yaptım bir de yani. Öyle böyle değil. Sürekli üzerime zombi atıyor. Zombi geliyor. Şuraya gideceğiz herhalde. Şey güzelmiş bu arada. Silah saklayamıyor muyuz? Yok. Saklamayı bulamadım. Atlıyorum. Leap of Faith miydi neydi şu şeyde vardı ya. Assassin's Creed'de. Haydi hop. İnanç atlayışı.
One day I'm gonna do this and end up landing on a bag of rusty knives. I just know it.
İnanmıştım, inanmıştım.
Hey, Savvy, you there?
Sevi orada mısın?
Yeah, man. You okay?
I'm above ground and still in one piece.
İyiyim, iyiyim.
Oh, good.
Evet hala tek parçayım bu arada.
Now listen, you'll need the key card to the substation. Otherwise, there'll be no power to the antenna.
Anten. Kart lazımmış bize.
Okay, where do I get this card?
You'll have to search the containers. It'll be in one of them.
Would I have to search the place? You mean the card might not even be here?
No, it's there, mate.
Oğlum bir sen eksiktin la.
It's just the last guy who tried to do something like this made it to one of the containers before we
Zombi Hulk. Ya kısaca kart arıyoruz. Tamam uzatma.
lost contact with him.
Ya arkamda niye bir ordu geliyor? Arkamdan ordu getiriyorum arkadaşlar.
Oh, God. Oh, yeah.
Hadi gidip konteynerları arayalım. Mecbur sararttım çünkü çok fazla zombi var. Çok fazla. Bura mı? Konteyner arıyoruz. Sizinle işim yok. Konteyner arıyorum. Sana da geçtim içeri. Hadi güzel bir şey çıkart bana. Hadi efsanevi. Geç bu oyunda da efsanevi vardı değil mi? Öylesine şakasına söylemiştim. Efsanevi silahlar vardı. Ne haber? E tamam, konteynerin içindeyim. Doğru yer değil demek ki bura. Oğlum sizlere alt ederim de. Bence burası doğru yer değil.
Aşağıdan bir yerden bir giriş. Yok. Ben de vurdum sana. Kalk. Geber. Uğraştırma beni. Ateş. Lan yağmurda gerçi ateş ne işime yarasın? Değil mi? Sarılmayalım. Sarılmayalım. Zombi virüsü, sarılmayalım. Korona olmasa bile zombi virüsü var burada. Burası mı? Burada değil. Tamam. Neyse bir tane daha yer vardı, oraya gidelim bir de. Burada değil galiba. Boşa vakit harcamayın burada. Ne tarafta? Şu tarafta. Peki ben o tarafa nasıl geçeceğim? Evet. Günaydın, günaydın. Vaa diye kalkıyor. Uykuyu alamamış.
Shit, these fuckers again.
Hop, konteynerdayım. Kimse beni yakalayamaz. Korktum lan. Şerefsiz. Tamam. Tamam tamam, anladım ben. Ben anladım abi anlayacağımı. Önce bu şerefsizi indirmem gerekiyor. Tamam, indiririz. İndiririz. Hiç problem etme. Hiç problem etme. Oha, iki taneler lan. Hayvan evladı. Ah, öldüm. Öldüm. Bu arada kulaklık takanlardan da özür dilerim. Çok bağırıyorum. Evet, farkındayım. Ama Nvidia Broadcast bunu engelliyor muhtemelen. Bağırdığım sesler size gelmiyor. Ama olsun, yine de bağırmamam gerekiyor. Ama çok korkuyorum. Oyun bu kadar korkunç değildi ya. Haksız mıyım? Lan taş atma. Ama indiririm seni. Seni indiririm. Biraz kaçak göçek oynayacağım ama indireceğim.
Mermim bitene kadar artık yapacak bir şey yok. Biraz da şu an mermi dolduralım. Lazım olduğu anda. Geliyorum lan. Öyle uzaktan kaçık kaçık oynamaya gerek yok. Geber. Geber. Bir daha da bana artistlik yapma. Ağanızı öldürdüm oğlum. Siz kimsiniz lan? Ha? Siz kimsiniz? Siz kim köpek oğlum? Geber. Sen de geber. Ha? İşte katliam. Evet, giriş neredeydi? Burada bir tane giriş var. Gökte nasıl gürüldüyor. Gel, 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 gel. Hoş geldin. Etrafı biraz lootlayalım. Ben T'ye basmıyorum yanlışlıkla. Burada bir yerde olması gerekiyor. Ama gelmişken bunları da alırım yani. Tam oyunun sonuna gelmiş olabiliriz ama gene de lazım oluyor. Belki Following oynayacağım bundan sonra yani. Eğer tutarsa bu bölüm. Bu şeyler. Erişim kartını buldum bu arada.
Yes, fucking finally!
Bu bölümler tutarsa.
Got it. Savvy, I got the key card.
Great.
Seviye key kartı buldum bu arada.
Now go to the substation. It's close to the antenna mast, inside the fence. Use the card to get inside.
Ana direğin çitin içinde kartla. Kartı bir yere yerleştireceğiz işte. Tamam. Hallederiz. Bir şunun arkasına bakacaktım ya. Aklım burada kaldı. Plastik varmış. Tır güzelmiş ha. Bizim oraların tırına benziyor gerçekten de. Neyse, oyunumuz tır oyunu değil. Devam. Buradan yol var gibi görünüyor. Kıvrılan bir yol var. Hay maşallah, ne yağmur yağdı. Ne gök gürüldedi. Bereket bereket. Şuraya gidiyoruz arkadaşlar bu arada. Radyo kulesine. Ne haber? Arada onu da almış oldum. İkinci ekranım sararmış ya. HDMI kablosu kullanıyorum da HDMI'yi VGA'ya çeviren kablo. O da düzgün çalışmıyor. Ucuz mal alırsan olacağı bu tabi.
Lan dibimde gök gürüldüyor. Bu nasıl iş? Geber. Alkol. Giriş nereden? Buradan olmadığı kesin. Şuraya atsam. Buradan içeriye atlasam. Evet. Bak güzel oldu. Buraya şey atabiliyor muyum? Kanca. Kanca atmama izin vermiyor. Has! Koş lan koş lan koş lan koş. Patla. Bu ne lan? Hey. Vurma bana. Önce etrafımı temizlemem gerek acaba? Ya da etrafı temizlemeden çıkabilir miyim acaba yukarı? Hadi bir kamufle olalım. Ben de sizdenim. Ben de sizdenim. Beni rahat bırakın, ben de sizdenim. Trofoya gir. Şu bana sıkıntı çıkartır ama. Değil mi lan? Sen bana sıkıntı çıkartırsın. Sen de. Bam. Gök gürüldemesiyle birlikte patlıyor silahım. Ya bir sen eksiktin. Gel. Mermi de kalmadı. Ya ben nasıl savaşacağım bundan sonra? Neyse. Yapacağız, yapacağız. Güzel. Peki ben buradan yukarı nasıl çıkacağım? Trofeye gir de. Şuradan falan bir şey açmayacak mıyım? Yok. Bir şey daha aç demiyor. Burada falan bir şey mi var acaba? Bir kart. Doğru, şuraya kart okutacağım. Burada kapı var. Kartı okutalım, girelim.
Savvy, I'm in.
Sevi girdim, içerideyim.
Okay, good. Turn on the transformer.
Transformatörü aç. Transformatör neyse artık. Açayım. Hadi. Aa, hadi açtık.
Holy shit.
Bu ne ya? Abicim asacak başka yer mi yoktu kendine? Hadi F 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 F. Hop açtık. Ulan.
Done.
Awesome.
Açtım.
Now find the control panel at the base of the mast and turn it on.
Burada bir şey yok artık. Ben her ihtimale karşı bir cam basayım. Arkadaşlar hızlıca cam bastıktan sonra bir de şey yapmam gerekiyor. Evet, birkaç tane ilk yardım çantası yaptım. Lazım çünkü hani. Her zaman da lazım olacak. Boş çıktı. Evet. Buradan buraya açıyoruz. Tamam.
Just get to the top of the mast and install the amplifier. It'll turn every radio within 100 meters into a powerhouse.
Direğin tepesine tırmanacağım. 100 metre çapındaki tüm radyolar bir şey olacak dedi ya, tam okumadım.
Yeah. Just get to the top. No sweat.
Tepeye tırman dedikten sonrasını pek okumadım arkadaşlar. Tamam, ben oraya nasıl tırmanacağım şimdi? Buradan mı? Ha, yok.
Oh, shit, the cable snapped.
Ah! Ne oluyor oğlum ya?
Ugh. You've got to be fucking kidding me!
Harbi taşak mı geçiyorsunuz lan? Pardon. Nasıl kurtulabilirim? Nasıl kurtulabilirim? Geber. Gel yanaş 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 yanaş. Kurtuldum. Küfür etmemem gerekiyor ama gerçekten çok yorucu bir şey oldu bu. Bu mu düşmüş? Ne güzel. Çıkalım. Bak bu oyun bu kadar stresli değildi ya. İlk zamanlar oynadığımda bu kadar streslenmiyordum. Ne olmuş bu oyuna? Gerçi sona doğru geliyoruz. O yüzden mi bu kadar streslendi bu oyun? Hani bu kadar stres yaratıyor. Okey. Tutunacak mı? Tutundu. Oh. İp vardı ya şurada. O yüzden dedim belki tutunur ve tutunduk. Hop. Oh. Bir de yükseklik korkusu var bende. Gerçekten bayağı sıkıntılı bir iş. Nereden çıkacağım buradan? Buraya atlayacağım. Bu taraftan mı atlayacağım acaba? Tutunur mu ki? Deneyeceğim. Hakkınızı helal edin, gidiyorum. Ah, tutundu. Tutundu, tutundu. Oh. Tutun şuraya da. Buradan da buraya. Heh. Gir içeri.
Tırman. Tırman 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 tırman. Hop.
Crane, remember to set the frequency on your radio when you mount the amp.
Güçlendiriciyi taktığında diyor sinyal ayarlamayı unutma diyor.
Yeah, I got it.
Ben şuradan bir çıkayım da ondan sonra düşünürüz. Bir oyunun başındayken vardı böyle kule tırmanma şeyi. Yanlış hatırlamıyorsam. Hiç kalkmayın. Hiç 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 hiç. Yatın. Sizin için gelmedim. Ama gelmişken birkaç bir şeyinizi de alırım. Hadi çıkalım. Harbi de yukarı çıktıkça sallanıyor kule. Ya bu kadar gerçekçi yapmanıza gerek var mıydı? Ha buradan çıkamıyorum. Hani soruyorum yani. Bu kadar gerçekçi yapılmaya gerek var mıydı? Yani gerçek hayatta böyle gerildim. Buraya zıplayacağım herhalde. Oh. Evet zıpladık. Hadi Crane, hadi Crane tırman. Sen nelere göğüs gerdin, neler yaptın?
Of course, it waits till I'm all the way up here to stop raining.
Lan! Oh. Tamam, nereden çıkıyoruz? Düştüm ulan, düştüm. Ha tamam, buradan çıkış varmış, güzel. Korkutmayın lan beni. Hadi kullanalım.
Anyone who can hear me, please listen. My name is Kyle Crane, and I'm sending this message from inside the Harran quarantine.
Sesimi duyan var mı? Adım Kyle Crane.
Colonel Tanner and the Ministry of Defense have lied to you.
Karantina bölgesinde size sesleniyorum.
There are still survivors inside the walls.
Albay Tanner ve Savunma Bakanı size yalan söyledi.
They plan to firebomb Harran, but if those bombs drop, you will know Tanner and the Ministry are cold-blooded murderers.
Harran'ı bombalamayı planlıyorlar. Bombalar düşerse bilin ki bakanlık ve Tanner soğukkanlı birer katildir.
Holy shit! There's someone alive in the quarantine zone? Hey, do you copy?
Hayattayız.
Do you copy? It's Waldron!
Duyuyoruz, duyuyoruz. Ha. Oh, son anda kurtulduk.
I knew it!
<sighs>
Gerçekten resmen kıl payı atlattı.
That was too close.
Crane, is that you? Do you copy?
Benim. Benim, duyuyorum.
Oh, the hell do you want?
We want to offer you a chance to get out of that horrible place.
Ne istiyorsun lan?
Oh yeah?
Beni buradan çıkartmak istiyorsunuz.
And why would you do that? I never found out who had your precious file.
Neden yapasınız ki?
You don't even have to pay the rest of my fee.
Kıymetli dosyanızın kimde olduğunu bile bulamadım diyor.
Water under the bridge, Kyle. We're best off just to move past that. All you need to do is to bring Dr.
O konuyu kapatmak bizim için daha iyi.
Zere's research with you, And we'll send a nice, safe helicopter to extract.
Seren'in çalışmalarını yanına alırsan güvenli şekilde çıkartacağız diyor.
You realize I know what was in the file. I knew you were going to exploit the virus.
Crane!
<laughs> Oh my god.
Siz virüsü kötüye kullanacaksınız.
You need the cure now for spin, don't you? That's the only way you could get out of this.
Tedavileri örtbas etmeye çalışıyorsunuz.
Try to convince everyone you were working toward a cure the whole time.
Don't be ridiculous. Bring us the research and everything will be fine.
Saçmalama.
You want the research?
Araştırmayı bize getirirsen sorunlar çözülecek gibi bir şeyler söylüyor işte.
Just fucking wait for my signal.
Yani siz araştırmamı istemiyorsunuz, doğru.
Savvy, you there? The amplifier's installed.
Brilliant, Crane. Now just zip line down. That tunnel I mentioned is near where you land.
Zipline'da ineceğiz aşağıya. Zipline'da aşağı inmeden ben şuradan bir yukarı çıkayım. Ya o kadar çıkmışız yani. Bir de üstünden bakayım. Tabi düşmezsem. Size en tepede veda edeyim. Çünkü 30 dakika olmuş video. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, aşağıdan beğen tuşuna basın kesinlikle. Kanalıma abone olun ve bildirimleri açın. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.